1 dakika 10 saniye.
Bunları kullanma.
3,5 dakika.
Devam, devam, koşa devam. Gel yapalım. Devam. Ayakları tak öne. Önce ayakları tak. Hızlı bir şekilde. Öne. Oo, alana kadar mat edelim. Ya.
1,5 dakika.
Hadi Recep, hadi Recep.
2 dakika.
Üniversite son sınıfta ilk atletizm, halter sporlarıyla başladım. Sonra 2017'de judoya başladım. Öncesinde halterde de dünya şampiyonluğum var. 2017'de milli takıma judo branşında ilk defa girdim. 2022 Dünya Şampiyonası'nda 57 J1 kategorisinde dünya şampiyonu oldum.
30 saniye.
2023 Avrupa şampiyonuyum. Türkiye, Avrupa, Dünya şampiyonluklarım var. Bu şampiyonluğumu olimpiyat, paralimpik şampiyonasında taçlandırmak istiyorum. Önce Türkiye'ye, sonra Ankara'ya olimpiyat madalyamı götürmek istiyorum.